Sabah gazetesinin 17. sayfasıyla Ogün Şahinoğlu'nun haberiyle başlayalım. Çebi'den taraftara 3 müjde birden. Beşiktaş Başkanı Redmond'la birlikte Masuaku ve Dele Alli ile yola devam mesajı verdi. Redmond'da opsiyon yok. Oturup pazarlık yapacağız. Masuaku ile devam etmeyi planlıyoruz. İyi bir futbolcu. Dele Alli iyi niyetli ama burada olmadı. Ekonomisi uygun olursa sıfır bonservisle oynamak istiyorsa gelsin. Şimdi Dele Alli bölümüne ayrıca bir geçeceğim ama önce Redmond'la Masuaku'yu konuşalım isterseniz.
Yani Masuaku,
Masuaku bu arada oynayacak zannediyorum Trabzonspor maçında 11'de.
ya orada Şenol Hoca'nın bir açıklaması oldu.
Evet.
Yani bu açıklamayı böyle stratejik bir hamle gibi yaptı aslında. Yani biraz da yönetime orada işte sportif şeyin kazancı aslında mesaj yolladı. İşte niye önceden bu işi bitirmediniz? Ekonomik şartlarına bakmadınız. Şimdi ben adamı oynatsam 45 dakika otomatikmen sözleşme uzayacak. Bu durumda da bana belki başkan gelip diyecek ki ne yaptın ya hocam? Bizi 2.2 milyon euro artı 1.3'ten 3 yıllık sözleşmenin altına imzayı atmak zorunda kalacağız diyecek endişesiyle bence biraz kamuoyuna bu mesajı vermek istedi. Tabii ki oynayacak. Yani adam yani bundan sonra bir sürü maç var ya, nereye oynamıyor?
Kim oynayacak?
Yani adamı
Trabzon'da oynamasa bir sonrakinde oynayacak.
yani Trabzon var, Ümraniye var, Galatasaray'da yani ne yapacaksınız? Adamı oynatmayacak mısınız? Dolayısıyla Sayın Başkan da bence bu konuşmanın üzerine iftarda bu sorulara böyle yanıt vermiş. Yani Masuaku Beşiktaş'ta kalır. Bonservisinde başka bir indirim yapar mı kulübü? Belki oyuncuya işte 1.3 değil de sana 1 verelim. 3 yıllık öyle yapalım filan diye bir pazarlık yapılır mı yapılmaz mı bilmiyorum. Redmond da hoca zaten kalmasını istediğini ifade ediyor. Başkan da söylüyor. Bana göre de kalması lazım. Bazı şeyleri erken tabii hareket edip bazı oyuncularda erken hamleler yapılabilir. Yani onların sözleşmelerinde, görüşmelerinde.
Hı hı.
Çünkü sonra performanslar arttıkça böyle şey oluyor. Yani daha da bazen işler zorlaşıyor. Rakamlar büyüyor. Biraz ilerisini erken görmek lazım ama bazı oyuncular için.
Şimdi Dele Alli konusuna ayrıca değinelim. Çünkü Dele Alli ile ilgili tartışma yaratan bir durum var. Takvim gazetesinin 12. sayfasına geçersek Beşiktaş yönetiminin İngiliz Yıldız'la ilgili aldığı karar taraftarı ikiye böldü. Siyah beyazlı taraftarlara göre Dele Alli ciddi bir risk. Başkan Çebi'nin Ceyhun Kazancı'ya bonservisi bedelsiz olursa Dele Alli bir yıl daha kalsın talimatı tartışma yarattı. İngiliz basınında çıkan bir fotoğrafta yıldız futbolcunun alkol ve uyuşturucu kullandığı öne sürülüyor.
Yani bunun
Fotoğrafı gördünüz mü bilmiyorum. Benim dün
yani orada burada bir fotoğraf var.
önüme çıktı.
Yani bu
Evet, biraz blurlanmış o yüzden.
oturduğu masada yüksek işte alkollü içecekler, şişeler filan, ıvır zıvır, oyun kartları filan, tütünler. Bilmiyorum yani sonuçta Beşiktaş'ın bence, yani Sayın Başkan öyle diyor da yani bu defteri kapatması lazım. Yani zaten hoca kapattı bu defteri kafasında. Yani defterin şeyi yok ki. Açılacak bir tarafı yok ki. Sayın Başkan
Bu arada Dele Alli de kapatmış gibi görünüyor. Dele Alli'nin de çok gündeminde böyle bir durum, oynamak gibi bir düşünce varmış gibi görünmüyor.
ya Dele Alli zaten futbol oynamak istiyor mu ki yani?
Evet.
Ben başkanın o sözlerine şaşırdım ya. Yani niye öyle bir şey söyledi? Yani bonservisi böyle olursa, bedelsiz olursa bir yıl daha kalsın diye bir açıklama yaptı. Ben anlamadım. Acaba başkanı şu paylaşımlardan dolayı bence bilgilendirmemiş olabilirler. Yani bu ne zaman oldu? Bir gün tabii iftarın olduğu akşam bu görüntüler, başkan iftar yaparken bu görüntüler de sosyal medyaya düşmüştü. O günün bir haberiydi. Muhtemelen haberi yoktu başkanın. Çünkü çok tepki oldu taraftardan da bayağı.
Tabii.
Ve bunlardan haberi olmayarak tabii burada iletişim çok önemli. Yani bazı şeylerde bu gündemi iyi takip edip bu tür medyayla diyelim ki bir araya geliyorsunuz. Hemen başkanın önüne efendim Dele Alli ile ilgili böyle bir durum var. Bilginiz olsun yani. Soracaklar çünkü gazeteciler. Yani bu bilgilendirmeyi yapmak lazım.
Ya da acaba o fotoğraf daha mı geç düştü diye düşündüm ama.
Yok yok, ben o gün hatırlıyorum. İftardan önce biz bu haberi yaptık. Sonra ben bu haberi çıkarttırdım. Yani dedim ki gerek yok kardeşim. Yani bu paylaşım şeyleri işte kötü örnek dedim. Bunu çıkartın dedim bu haberi yani. Ve Sayın Başkan'ın biz o gün iftar yemeğindeki o ilk baştaki sözlerini işte lig tescil edilemez den haberi gördük ve o şekilde değerlendirdik.
Evet, evet.
Bence başkan bilmeden bu açıklamayı yapmış.
Olabilir. Peki depremzedeler için dev maç, Atletico ile çok özel maç Fanatik 5'ten aktaralım. Siyah beyazlılar bu akşam saat 20.30'da Vodafone Park'ta İspanyol devi Atletico Madrid'i ağırlayacak. Tüm geliri depremden etkilenen 11 şehirdeki vatandaşlarımıza aktarılacak yardım maçında Griezmann ve Morata gibi yıldızlar da sahne alacak deniyor. Şenol Güneş ve Ahmet Nur Çebi de teşekkür etmişti Atletico'ya.
Yani umarız tribünler dolar. Dün itibariyle 15 bin filandı. Yani en son akşam 17 bin filan olmuştu. Yani umarız ki dolar, umarız ki deprem.
Atletico Madrid mücadelesi de aslında keyifli olur.
Ya tabii ki yani Beşiktaş'ta formda çok keyifli bir maç olur.
Mutlaka izlenmeye değer bir mücadele. Evet.
Bence gollü bir maç olur. Yani izleyenler için ve her şeyden önce depremzedeler için bir yardım için bir unsuru var.
Sadece yardım için bile olsa gitmek lazım.
Yani Beşiktaşlara buradan seslenmek lazım.
Evet.
Futbol severleri aslında, bilmiyorum Passolig kartıyla mı alıyorlar?
Tabii ki, tabii ki.
Genel açık mı açıkçası o detayını bilmiyorum.
Ama gidip izlemek güzel bir maç olur ve gidip izlemek lazım. Nasıl ki biz depremde hep bir araya geldik, beraber yan yana maçlar izledik, formalarımızı yan yana giydik.
Omuz omuza.
Bu da öyle bir maç. Buradan gelecek gelir önemli çünkü oradaki insanlara hala çok yardıma ihtiyaçları var. Biraz depremle yardımlar azalmış diye de ben dün birkaç bir şey okudum. Yani daha çok yardım unutmamak lazım, daha çok yardımcı olmak lazım.
Unutmamamız lazım.
Yani federasyonun da mesela Haziran 15'ine kadar böyle şeyleri vardı. Paket maçlar, projeleri, onlar ne durumda?
Projeleri vardı, evet.
Ben onları bir tekrar bir bilgilendirme yapmak lazım son durumu ile ilgili. Ki bugün de o maça da gidecek bildiğim kadarıyla federasyon başkanlar diye biliyorum. Yemekten sonra, iftardan sonra yetişecekler diye.
Evet, zaten saat 20.30'da yetişirler diye tahmin ediyorum.
Evet.
Gedson'a dev ilgi haberine de hemen şöyle bir bakalım. Fanatik 5'te yine Orhan Yıldırım imzalı. Beşiktaş'ın yıldız ismi Kara Kartal'daki performansı sonrası transfer piyasasının gözdesi haline geldi. 24 yaşındaki orta saha ile İngiltere'den Fulham, Aston Villa ve Crystal Palace.
Evet.
İtalya'dan da Lazio ve Roma'nın ilgilendiği öğrenildi deniyor. Gedson acaba kalır mı gider mi? Yönetimin de yaklaşık 13 milyon euroluk bir bonservis beklentisi olduğundan bahsedilmiş.
Yani teklif varsa gider. Bence oyuncu da gider. Yani siz oyuncuya teklif yaparsanız oyuncu Avrupa'da oynamayı ister. Beşiktaş'ta işin parasına bakar. Hiç Beşiktaş düşünmeden yollar. Açıkta söylüyorum. Yani bu oyuncunun kötü olduğu manası için demiyorum ki Beşiktaş'ın en iyisi, en başarılısı, genç ama kardeşim bir de işin gerçeği var ya.
Evet.
Para tarafı var ya. Yani para lazım. Bak Masuaku'ya sözleşme bonservis ödenecek. 2,2 milyon euro. İşte başka oyuncular var. Cenk'in yeni sözleşme yapılacak. Ücreti çıkartılacak. Yani Beşiktaş'a da ciddi gelir kalemleri lazım ya. Artık takımların yani hep söylüyorlar ya yayın gelirimiz az, işte tribün gelirimiz az, çok şey ürün satamıyoruz. Yani o zaman oyuncu satacaksınız kardeşim, yapacak bir şey yok.
Gedson da onlardan biri olabilir diyorsunuz.
Olur, evet.
Peki.